Hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlere yeni bir seriye başlayacağız. O da şöyle. Normalde Epic'ten Mistik Zafer'e veya artık muadili neyse bilmiyorum. Ne yapıyor burada? Oraya kadar kasmaya dair bir seri yapacağız. Bu ne yaptı burada abi? Anlamadım. Şu an oyuna bayağıdır oynamıyorum dostlarım. Yeni başladım. O yüzden saçma hareketler görebilirsiniz. Eskiden Mistik Zafer'dim. Globale vesaire kasmıştım. Sanırım aldı Akdeniz'i. Oraya bir bakalım. Aldı. Öldürelim de. Globale falan kasmıştım. Ama tank vesaire çok yoğunlukla oynuyordum. Kufra'da, Bulgaristan'da derece falan yapmıştım. Üçüncülüğüm vesaire vardı. O hesabımı sattım ben oyunu bıraktığımda. Şimdi sadece orman oynayarak böyle planım var. Sadece ormancı oynayarak Mistik Zafer veya neyse artık oraya kadar çıkmak olacak hedefim. Bumpik'ten vesaire metadan, meta'ya dair hiçbir şey bilmiyorum. Saçma sapan şeyler dönüyor şu an. Hero'lar var, anlamadım. Çok saçma skill'ler atan hero'lar var ama ben eskilerle bir devam edeyim. Yeni bir şey öğrenince şunu alayım ben ya. Stun yemiyor tabi. Ne? Şimdi ne diyordum ben? İşte çok saçma şeyler gelmiş oyuna. Onları öğrenmem lazım çünkü hani hani kahraman var böyle beni zıplatıyor, tutuyor, fırlatıyor, arkaya çekiyor. Anlamadım. Dojlayamıyorum da hani birini dojlasam diğeri de aynı boku yapıyor. Lavuğun tüm skill'leri aynı şey. Saçma sapan şeyler var, onları öğrenmem lazım. İtem, amblem şeyleri değişmiş. Onları bir öğrenmem lazım. Çok gerideyim şu an aslında. Bir nevi yeni bir oyuncu gibiyim. Kaplumbağa fight'ına girecekler. Ee, ölmedik. Öldük. Ölmedik. Ölmedik. Ne oluyor abi? Güzel oldu. Alıyor mu şu an ya? Alıyor. Şu an orada ne yapabilirim diye bir düşüneyim. Kalabalıklar. Canım yok. Alıp şunu aradan çekemezsem derken aldım. Önden kaplumbağayı aldım. Yani eli ultide bekliyormuş çocuğun, yapacak bir şey yok. En azından kaplumbağayı aldım. Misillemesini attı. Badangonu keser. Çok güzel oldu. Kaplumbağanın yeni bufflarını vesaire de bilmiyorum. Şu an bir işe yarıyor mu kaplumbağa? İnşallah yarıyordur takım adına. Aldık onu da. Şuradan Hayabusa'ya bir fight geldi. Onu düşürürlerse çok güzel olacak. Mavisini aldı. Çok iyisin Badang. Şöyle piklerimizi, rakibin piklerini göstereyim. Genel olarak iyi galiba ama bir Saber ban'ı gördüm nedense. Herhalde bu da rankın düşüklüğünden kaynaklı diye düşünüyorum.
Onun haricinde piklerimizde bir şey yok. Sıkıntı yok. Şu an Mia metam bilmiyorum ama bir Mia görmedikçe bir şey yapmayacağım. Ben sorgulamayacağım çok. Hanabi çok tercih ediliyor. Güçlü mü onu bilmiyorum. Öğrenmem lazım ya şu an. Meta'yı bir öğrenmem lazım. Oyunun en temeli zaten meta. Ben şunu çekeceğim.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Bekleyecektim de çok vurdu. Götür beni abi. Evet. Görebileceğiniz üzere bayağı oyundan uzağım şu an. <laughs> Arabaya binip skill basıyorum. Oo, bak sen.
Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor.
Prenses. Geldi Akdeniz'ime çarp attı. İşte git. Şunun görüşü bitmiyor mu ya? Yarım saattir. Pinliyim ya.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Evet kanka. Yani bak çok boş skill harcıyorlar arkadaşlar. Bunlardan yapıyorsanız yapmayın.
Bir iş daha.
Yani ultim var. Hareket hızlandırmam var. Hareket hızlanmam var.
Yolda
Ha, riske atmayacağım abi ya. Şunu çıkaralım. Hatta şöyle yapacağım. Şu an ne item çıkıyorum ben? Atlantis kargısı. Çok güzel. Çok ihtiyacım vardı gerçekten kargıya. Binebiliyor muyum sana? Götür beni abi. Götür beni oraya. Buna bir de çarpman lazım. Öyle artık.
Suratım
Beni de tuttu bu. Ultisi vardır, oradan çıkıyorum ben. Şimdi durum şöyle. Skor şöyle. A D C'mizin farmı nasıl? Fena değil. Rakip A D C daha üstte. Ve Harley'den bir oyun daha geldi. Trade'ini alalım en azından. Kaplumbağa fight'ım var derken bu yavşak bana gelmiş yine. Tamam. Okey, o büyük ihtimal kaplumbağaya girmek için bir canımı azaltmaya çalıştı diyeyim. Ben hemen canımı yenileyip fight'a döneceğim. Padang büyük bir etmen şu an. Şimdi Hayabusa'nın canını okuyor. Hanabi'yi çıkardı yine oradan. Badang'ımızı sevdim abi. İş görüyor.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Hayabusa'yı alacağım ben. Bekliyorum burada. Ölmüş. Seni alalım. Ne yapalım? Başka çare yok. Şuradan da şunu çıkarırız. Akıllıca oynadı. Franco gelmese onu keserdim ben. Öldüm. Şimdi bak kulemizi aldık. Mid kulemizi. Franco'nun gelmesi kötü oldu. Onu hesap edemedim ben. Oradan onu çıkarırdım yoksa Harley'i. Şu an farmım iyi. Sağlık olsun. A D C'miz de yukarıda kuleyi açmış. Valemiz mid'i açtı. Şimdi üstte bir gank attı. Farmı da iyi zaten. Rakip A D C'yi düşürmeyi planlıyor. Kuşlamadı ama neden bilmiyorum.
Bir sonraki
Çallarda bir yerde yani. Nereye gitmiş olabilir?
ye yumruğumu.
Normalde şu an orman olarak Gus oynamayı düşünüyordum ama önce bir ne yapıyorlar? Saldık mecburen. Büyüklerimiz öyle görmüş. Çoğunlukla Gus oynamayı düşünüyorum. Ama önce biraz elim ısınsın oyunu. Yani şu an saçma sapan skill'ler atıp maç kaybetmek istemiyorum. Serisinden şuradan bir çıkayım. Şu ranktan. Gel buraya gel. Onu bekleyeyim dedim de gelmiyor bu çocuk. Bekleyelim be. Ben Harley'e döneceğim. Harley gelirse tabii. Tanka atıyordu ultiyi, ben yedim. Güzel bir hasar çıkardım. Ay çarpını senin var ya. E, öleceksin ki kanka ya. Kurtulma şansın yok benden. Boşu boşuna tilt ediyorsun beni sadece. Şimdi A D C'miz galiba kesti Hanabi'yi. Kesmemiş. Ama güzel bir ilerleme kaydediyor şu an. Üst kuleyi alırsa çok tatlı olacak. Karşılığı bir gank attılar oraya. Çok gank atmadım ben Hanabi'ye. Pasifinden ötürü şu an bir pasifi var. Eskiden böyle miydi onu da hatırlamıyorum da. Kalkan basıyor çocuk, stun yemiyor. O benim için büyük sıkıntı. E, yavaştan bir yardım edeyim ben ona. Harley de oradadır, evet. Evet kanka. Bunu da aldık. Artık ölebilirsin. Bakın adamın hem skillini aldım. Ben gel böyle. Buraya dönecek. Atlantis kargısını öneriyor hala bana. Ultisini alırsam. Çok kolay ya. Gerçekten okuması çok kolay. Ama iyi kasmış. Gerçekten sağlam vurdu bana. iki saniyede eridim. Üst kuleyi alalım. Çalamadım. beş saniye var ultime, biraz bekleyeyim. Onu direkt kesebilirim. Ne yapıyor bu çocuk? Yani çarpı da atıp kestim onu. Özür dilerim. Çok güzel oldu abi. Johnson'ımız güzel tepki verdi. Burayı da aldık. Ben Lord ne derece güçlü bilmiyorum da şu patlamaları bitsin kulelerin. O şekilde alsak daha iyi olur. Bir de on ikide daha güçlü oluyordu diye hatırlıyorum Lord. Yanlış hatırlamıyorsam. E biz burayı aldık ya. Yok güzel. Oyun biter mi? Bitmez. Tamam, ben geri çıkıp bir farmımı yapayım. Şöyle base'den gideyim.
Vazgeçtim. Çocuklar yine bir fightladılar. Orada bekleyeyim. Canımı yenileyip. Ultimle bir kişiyi daha çıkarırsam Harley'i. Kim var? Hanabi var. Harley var. Hanabi çok tehlikeli. Şunu alayım. Öleceğim mi? Tamam. Çok da zorlamaya gerek yok. Mavi buff almam lazım. Ultimin bekleme süresi ciddi manada düşüyor maviyle. Kuleyi de aldılar ve Badang gitti. Badang'ı ısıracaktı. Öldüm ben. Kuleye öldüm. Çok iyi. Oyun bitti. Şimdi bu videonun sonunda birkaç maç daha atıp eklerim arkadaşlar. Hangi raddeye geldiğimi. Şu an efsane birin bir miydi beş miydi? En sonuncusu hangisi? Oradayım. Göstereyim şöyle. Buralardayım. Bugün bir efsane iki bir falan öyle bir şey olur mu diye tahmin ediyorum. Maçlar çok kolay geçiyor. Tek sıkıntı takımı troll gelmemesi. Herkes like'ımızı atalım. Buradan işte şimdi arkadaşlar sizle birlikte bakayım, ben de öğreneyim bir. Ana kulübü öğretiyor, güzel. Şimdi Mistik'e giden yol. Ne var? Mistik, mistik, şanlı mistik. Mistik zafer, yüce mistik. Ha, bizim hedefimiz yüce mistik arkadaşlar o zaman. Zor olacak galiba, yüce mistiğe çıkmak kolay değildir diye düşünüyorum. Çünkü bin puana tekabül ediyor galiba eskisi gibi. Aynen, takım olmadan zor biraz solo queue. Bakalım göreceğiz. Zaten Mistik Zafer'den sonra muhtemelen bir oyunu artık öğrenmiş arkadaşlarla denk geliriz. Solo queue'da bir şekilde çıkarım diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar dostlarım. Hepinize iyi bayramlar diliyorum öncelikle. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.